Sizlere bir haber vermek ve vedalaşmak için çağırdım arkadaşlar. Benim için de çok ani oldu. Birkaç aylığına yurt dışına gidiyorum. Ama irtibatta olacağız. Ne olursa olsun beni aramaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince oradan yapabildiğim kadarıyla sizlere destek olacağım. Kısa bir ayrılık olacak bu ama burayı da sizleri de çok özleyeceğim.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else in your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
En çok ben özleyeceğim Mercan ama.
Mercan, nereden çıktı bu böyle birdenbire?
Öyle olması gerekti. Gitmek zorundayım.
Ama neden?
Gece gündüz ara beni, tamam mı, görüntülü? Burak ya da başka şeyler anlatmak için. Yaşar, ben dönene kadar Hindistan gezini tamamlamış olacaksın, tamam?
Hindistan mı? Mercan Hanım ya. Ben Hindistan'a sırf sizin için gideceğim. Orada yoga kampımla videolar atacağım ben size.
Tamam. Bazen böyle ani değişiklikler, kısa süreli ayrılıklar insana her günün, her anın ne kadar değerli olduğunu, özel olduğunu hatırlatır. Sevdiğiniz hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Ve bana bir söz verin. Günlerinizi hırsla, öfkeyle geçirmeyeceksiniz. Mutluluğunuza odaklanacaksınız.
Nasıl dayanacağım senin yokluğuna?
Ve kendinize çok iyi bakacaksınız. En çok sizlere güveniyorum. Bana arada haber verin, olur mu?
Mercan Hanım, ben sizi sık sık arayacağım, sık sık. Her defasında.
Merak etme. Seni her şeyden haberdar edeceğiz.
Mercan. Ben senin her zaman yanındayım biliyorsun. İster burada ol ister Londra'da hiç fark etmez. Yeter ki sen üzülme. O Karahanları da bir an evvel def ettikten sonra geri getireceğim seni. Vallahi çok hırslandım. Her şey daha güzel olacak. Eskisinden de güzel olacak. Dediğim gibi ben her zaman senin yanındayım. Ne için olursa olsun bir alo demen yeterli.
Teşekkür ederim dostluğun için Nezir. Ama ben kendi başımın çaresine bakabilirim. Ha, illa benim için bir şey yapmak istiyorsan Demet'le ilgilenmen yeterli.
Ne çok şey yaşadık birlikte. Gir.
Hastane projesini konuşmak için geldi. Ben yurt dışındayken projeyle ilgileneceksin değil mi?
Bunu söylemek için mi geldin?
Başka bir şey mi bekliyordun?
Ne bekleyeceğim? Madem iş konuşuyoruz, o zaman profesyonel ol. Başladığın işi bitir.
Beni görmek bu kadar sinirlerini bozmasaydı, biraz olsun dayanabilseydim bitirirdim zaten.
İstersen bitirirsin.
Uzaktan nasıl yapmamı bekliyorsun?
Orası da senin sorunun.
Her şey benim sorunum zaten.
Kendine çok güveniyordun yani. Bu mu sorun oluyor?
Sorun yaratan ben değilim, sensin.
Diyelim ki benim. Çözmek de senin sorunun.
Sen beni zorlamaya mı çalışıyorsun?
Zora gelemem mi diyorsun?
Ben böyle ölmem Karahan. Seninle bunca zaman aynı evde yaşadıysam bunları hayli hayli hallederim.
İyi o zaman. Dediğinin arkasına dur.
Merak etme. Ben her zaman dediklerimin arkasında dururum. Bence sen kendini hatırlat bunu.
Projeyi aksatıp şirketi zarara uğratırsan cezası senin için ağır olur. Haberin olsun.
Şimdiki gibi haksız yere ceza keseceksen benim ne yaptığımın pek de önemi yok.
Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.